Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Gülesim geldi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Adopt Me oynuyoruz ve yanımda Nevzat var. Selam Nevzat. Nevzat.
Az kalsın kulağım çınlıyordu. Az kalsın kulağım çınlıyordu. Yok çünkü sesim tamamen açık.
Tamam. O zaman Nevzat sen neredesin?
Ben şu an ben şu an motoruma bindim. Bir tane bir tane bir tane yan yana yan yana iki tane bina.
Ha. Tamam Nevzat. Ee, arkadaşlar bu arada Nevzat bu arada o binaları ben de buldum. Ve arkadaşlar bu arada biz bu oyunu önceden oynamıştık. Hatta bayağı bir güçlüyüz. Ama şimdi çekmek aklıma geldi. Bu yüzden de şu anda çekiyoruz. Hatta bayağı bir güçlüyüz. Şur şurada bir sürü şeyim falan var. Arabam falan var. Nevzat gel buraya park edelim. Ben çok kötü park ettim ya.
Şöyle. Sen de sen de arabanı park etsene.
Aa tamam, arabayla girelim.
Motorun varsa onu park et.
Motorum da var, arabam da var. Ama araba daha iyi olur.
Aynen öyle. Ben girdim eve.
Okey. Durun.
P V P.
Nevzat bence bunu yapmayalım ya.
Hadi gelin.
Bu sıkıcı. Bunu sonra videodan sonra yaparız, tamam mı?
Neyi?
Arkadaşlar bu arada bizim Nevzat'la şöyle bir huyumuz var. Ee, biz akşamları hava kararınca geceleri milletin güçlü olan milletin evine giriyoruz. Onlardan ne var ne yok her şeyi çalıyoruz. Ama Nevzat akşam olmadı.
Ama bir şey, bir şey olmaz, gel. En üst kata bakalım.
Yok ya, ben onu akşam yapacağım. Arkadaşlar oyunu biliyorsanız kısaca size bir tanıtayım.
Ben bal
Ee, burası şehir. Burada adamların evleri falan var. Başka bir şey yok burada.
Ben Demir ben kapıdan çıkmak yerine balkondan atlayacağım.
Tamam. Yeni ev alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela evinizde evinizi düzenleyebiliyorsunuz.
Bombalama.
Bir sürü güzel güzel evler var. Ama bazıları Robux'lu, Robux'lu tabii ki de. O yüzden de gelin bir de size diğer yeri arayayım da.
Hangisi Roblox? Tabii ki de Roblox oldu.
Aynen, bazı bazı şeyler çok güzel ve ço- çoğusu da Robux'lu. Ama çoğu şey de Robux'suz. Çok garip bir şey. Anlatamadım şu anda. Mesela bu adam muhtemelen Robux'lu. Yani oyuna para yatırıyor. Arkadaşlar normalde bunlar da Robux'lu mesela. Benim arabam arkadaşlar e, Robux'suz en iyi araba. Ama bunlar Robux'lu. Benim şu çok hoşuma gitti ya.
Be, benim ben Demir'in aldığı araba benim aldığım motorla aynı.
Hop burada bug'a giriyor. Buradan arabayla geçince bug'a giriyor arkadaşlar.
Kombinimi.
O yüzden atladım.
Arkadaşlar ben ilk defa şöyle bir pet gördüm.
Ha, e, arkadaşlar burası neresi diyeceksiniz. Burası da mesela burada park var. E, bebek bebek bakım mağazası falan var. E, işte bir sürü şey var yani. Burası da dük- dükkan dünyası gibi bir şey gibi düşünün. Burası mesela yemekçi, hastane var, okul var.
Demir, Demir arkadaşlarım bu ilk defa gördüğüm seni göster.
Mesela Allah. Arkadaşlar mesela e, burada değişik bir yerler var. Okul var, hastane var, oyuncakçı var. Burada insan sürüsü var. Selam insan sürüsü. Vay vay. Aa, takıldım. Mesela burada arkadaşlar bu arada oyunda şöyle bir şey var.
Aa!
Mesela adamların üzerinde e, el işareti var ya.
Demir, buraya girmeliyiz Demir. Buraya girmeliyiz. He.
Onları tıklayınca tra- trade var.
Tamam tabii.
Ona basınca adamın trade'de trade diyorsunuz. Sonra da adamlarla bir şeyler takas edebiliyorsunuz mesela. Adam bana dinozor verdi. Ben ona ikili bisiklet verdim.
Bence biliyorsun, biliyorsun deme bence.
Bir de normal bisiklet verdim.
Biliyorsunuz de.
Bir de şunu verdim.
Yapabilirsin sana. Anladın?
Mesela adam acep demedi.
Hop hop.
Değiştirdim dediği için e, takası bozdu arkadaşlar. Şey, aa, please dingo diyor. Adam please. Selamünaleyküm. Oha. İşte arkadaşlar böyle oyun. Mesela hop. Ama tabii ki de hop. Ama ben çoğu yeri bilmiyorum. Mesela burası neresi? Pet shop'muş.
Hop hop hop. Demir bana hot dog vermişti. Onu yedim.
Bunu trade dedim, kaçtım.
Evet.
Nevzat neredesin?
Hamster Pack'te. Demir Hamster Pack'te muhteşem bir şey buldum.
Tamam.
Aldım yani.
Senin görevin mi var Hot, Hot Spring'de? Hot, Hot Spring'de.
Hayır yok. Görev orada yok ama. Ben çok güzel bir şey aldım. Ona şöyle.
Arkadaşlar işte oyun böyle. Normal hayat gibi.
Demir bak.
Ve mesela üstte görüyorsunuz.
Demir bak Hamster Pack'te ne buldum.
Ee,
Kısmetimiz. Kısmetimiz.
üst tamam Nevzat. Üst, üst sağda. Yani size göre solda olabilir. Benim için sağda para yazıyor. Ee, üst ortada da mesela görevler çıkıyor. Mesela benim uyuma görevim varmış. Susamışım ve e, yemeğe ihtiyacım var. Mesela ben şuradan bir hot dog yiyeyim.
Demir.
Evet Nevzat.
Spiderman'cilik oynayalım hadi.
Spidermancilik mi? Ben onu sevmiyorum Nevzat. Dur bekle. Ama neyse tamam oynayayım senin için.
Kancayı sevmiyor mu? Kanca manca efsane ya.
Kanca atılmıyor. Benim kanca bozuldu Nevzat. Kanca açıl. Kanca ne oluyor sana?
Basıyorsun işte bir yerlere. Kanca atılıyor.
Alo Kanca Bey. Ha Nevzat ben şey e, uçan kaykayın üzerinde olduğum içinmiş. Mesela buradan ağaca attım. Hop.
Öyle Tabii olmayabilir.
Ama arkadaşlar bunu kontrol etmesi çok zor. Bunu Nevzat.
Ben yoksa Queen'de miyim?
Arkadaşlar bunu ben çok kötü oynuyorum.
Evet.
Onu. Nevzat da bunu çok iyi oynuyor. Nevzat birazcık sen konuş. Ben çok konuştum.
Tamam.
Oha altı dakika olmuş Nevzat.
Peki. Sesin kısılabilir.
Çok konuşuyorum.
Yapımda sesin kısılabilir. Arkadaşlar buraya geldiğinizde ben ne yapacağımızı bilmiyorum ama herhalde bulabilirim.
Evet.
Demir ışından burada ne yapacağımızı göster.
Arkadaşlar mesela ben geçen e, arkadaşlarım söyledi bana. Quiz gibi bir şey varmış yani trade diyor. Sonra ben onu yaptım. Adam bana böyle bir şey oldu.
Demir yanıma ışından da burada ne yapacağımı söyle.
Mesela Nevzat ben seninle trade yapmışım. Sen de bir daha trade yapmışım. On, sen de bir daha trade yapmışım.
Kitaba bastım Demir.
Bir daha trade yapmışım. Bir daha trade yapmışım.
Demir kitaba bastım, ne yapacağım şimdi?
Mesela arkadaşlar bunu report dedim. Sonra bunu geri alabiliyoruz şu an sanırım.
Aa, Monster Pack görevi geldi Demir. Monster Pack için muhteşem bir şey almışım zaten.
İşte bu da böyle bir şey. Ben bunu çok bilmiyorum ama aa Hot Spring gelmiş. İşte arkadaşlar siz oyunu anladınız.
Dur ben Pet Shop'a girdim.
Anlamadıysanız da e, şuradan göstereyim. Nevzat ben bu oyundan çıkıyorum.
Niye?
Arkadaşlar mesela e, adı da Adopt Me diye bir oyun. Yani yazılışı. Roblox'ta böyle bir oyun yani. Kısaca anlayacağınız böyle bir oyun. Burada da daha çok Adopt Me oynadık değil de Adopt Me'yi tanıttık gibi oldu. Değil mi Nevzat?
Aynen. Demir.
sekiz dakika olmuş.
Az Halloween Shop falan var ya.
Ne, e, aynen. Bu arada arkadaşlar eskiden Halloween Shop diye bir şey vardı.
Bir dakika bak.
Şu sıralar Halloween gelmiş bu oyuna. Ama Halloween gittiği için de Halloween Shop da gitti. O yüzden Halloween Shop'taki her şey de gitti ve Halloween Shop'ta çok, çok konuşuyorum ya.
Monster Pet Shop geldi. Monster Pet Shop geldi.
Ne shop?
Monster Pet.
Ne be? Dur bekle geliyorum.
Monster Penguin Shop'u.
Ha, biliyorum ben burayı.
Ben buradan iki tane şey aldım.
Ne aldın?
Monster Pack için bir şey aldım.
Nevzat gel.
Işınlanmazsa oraya gideceğim.
Bana ışınlan be. Bu, bu, bana ışınlan be.
Demir bir tane şu var. Al. Bak bir tane şu var.
Nevzat bana ışınlan, bana bana.
Böyle bir şey var.
Dev pizza buldum. Nevzat bana ışınlan.
Işınlanamam. Bir dakika Demir.
Olmuyor. Demir şu an ben çok da rahatım bak.
Adama trade dedim. İnşallah adam acep der. İşte oyun böyle arkadaşlar. İstiyorsanız da oynayabilirsiniz.
yirmi dört para verdi.
Nevzat, bu videodan sonra da birlikte e, şey yapalım mı? E, parkur oynayalım mı?
Olur. Parkur.
Arkadaşlar bu videoyu da beğenirseniz yirmi like gelirse e, şey çekeceğiz.
Adamı kazıklayacaktım ben Demir. Haberin olsun, kötü adamları kazıklayarak kandırabilirsiniz.
E, ismini unuttum. Parkur çekeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İşte. E, ama muhtemelen gelmezse de biz yine de çekeceğiz yani.
Kazıklayarak adamları kandırabilirsiniz. Ama kötü olan adamlar.
E, işte arkadaşlar oyun böyle. Nevzat kapatayım mı? Kapatıyorum.
Ne?
Videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Ya.